Başkanım, basın mensubu arkadaşlar. İleride belediye
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hayır hayır, bizim başkanla Mehmet Paşa şeyi yaptı. Sen hiç konuşmuyorsun.
Hazır başkanım.
Hiç konuşmuyorum.
Kuvvetli değerler üzerine kurulu bir festival. Sıradan bir festival değil. Sadece beraber olalım, gülelim, eğlenelim festivali değil. Sadece gelin biz bize turizm yapın, işte sosyoekonomik kazançlar olsun. Sadece onun festivali de değil. Bir paylaşım festivali, bir insanlık festivali, bir değerler festivali, kuvvetli bir içeriği ve özü var. Dolayısıyla gelecek yıllarda çok daha fazla kenti, çok daha güçlü, nitelikli etkinliklerde ağırlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu yıl maalesef beşinci festivalimizi bir anlamda sembolik olarak bir gecede bugün hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Gelecek yıllarda kucaklaşabileceğimiz, el sıkışabileceğimiz, bütün o kentleri burada ağırlayabileceğimiz festivaller yapmayı hedefliyoruz. beşinci Kaleiçi Old Town Festivalimiz barış ve kardeşliği dünyadaki güçlendirmek üzere bugün bu akşam burada gerçekleşecek. Beşincisi, ellincisi, beş yüzüncüsü devam etsin. İnsanlık sürdüğü sürece bu tip güzel paylaşılan etkinlikler devam etsin temennisiyle beşinci festivalimiz kutlu olsun diyorum. İyi akşamlar, iyi seyirler diliyorum. Hello my friends, dear mayors. I greet you from Antalya, one of the most beautiful cities in the world. As you know, uh, we are having hard times. We cannot come together this year, but I believe we will, we will meet again in Muratpaşa.
Let me introduce Jane McAdam Freud,
Oh,
granddaughter of Sigmund Freud.
Missus Freud, welcome to our festival.
Thank you, Mister Mayor, thank you.
Uh, what do you think about uh, this kind of festivals and meetings?
I think this is a wonderful idea, a wonderful contribution to world culture. An international event such as this is um, a bringing together of nations. And Sigmund Freud would have been proud, proud of you all to be participating in this coming together. Um, Sigmund Freud, of course, is very important in the history of culture, the culture of the mind. At this time, something we all need to consider and to thank him for. We are all in a very, very difficult time. And we have time to reflect. And I think that this sort of conference, we should have more of this. It's an extremely important way of us all coming together. I travelled to, to Turkey twice on invitation to psychoanalytic institutes. I'm not a psychoanalyst, I'm an artist, but my art is informed by psychoanalysis. And so when I heard we were going to be locked down, of course, where better than Cibor, the birthplace of the man who thought about the mind, considered how we, <laughs> oh, sorry, how we, uh, how we don't understand ourselves, how we need to learn to accept ourselves and the other, each other. And so, um, thank you so much. <laughs> Love.
<laughs> Thank you. I understood you are only artist, but uh, you are Freud. Uh, I have a question. Uh, somebody can't uh, fight uh, their uh, Oedipus complexes. How, <laughs> how can they do it?
Good question.
How can they fight that
Fight with
How do I fight?
complexes?
Oedipus.
How do I find it, or how do I fight it?
Fight with.
Fight it. You don't need to fight it. You need to accept it. You love your mother.
Really? <laughs> Thank you. Thank you for sharing. Thank you for joining.
Okey.
E, Périgord e, Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Sigmund Freud'un memleketi ve kendisi kend, e, Sigmund Freud'un torunu Jane McAllen Freud'u da bizlere tanıttı. E, kendisine yöneltilen e, sorulara şöyle cevap verdi. E, bu festivali gerçekleştirmiş olmak çok muazzam bir fikir e, ve dünya kültürüne de önemli bir katkı. Eğer Sigmund Freud yaşıyor olsaydı bununla gurur duyardı. Kendisi kültür için önemli bir kişi. Zihnin kültüründe çok önemli bir şahsiyet. Zor zamanlardan geçiyoruz ama bu zamanlar oturup düşünmek için çok güzel bir fırsat. Bu gibi etkinlikleri daha iyiye taşıyabilmek için. Ee, ve kendimizi daha iyi anlamak ve diğerlerini de daha iyi anlamak için içinden geçtiğimiz bu durumu bir fırsat bilelim.
Başkanım, birkaç cümle söylemek ister misin?
Evet, çok teşekkür ediyoruz sanatçılarımıza. Aslında söylemek istediğim bir tek cümle var. Ee, Kaleiçi Old Town Festivalimizin beşincisini, bütün bu gecemizi şu an hastanede yatmakta olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e ithaf ediyoruz. Ve bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz.